Dünyam karardı doktor hanım. Eskisi gibi gülemiyorum artık. Yalnızım. Çaresizim. Hagi golleri izlemeye başladım doktor. Her gün YouTube'a Hagi Golleri Yazar Oldum.
Evet, Monaco. Ben de izliyorum arada.
Artık yaşamak istemiyorum doktor.
Beyefendi merhabalar. E, hastaneden kaçan birisi oldum. Yoklama amaçlı hastanedekilerin bilgilerini topluyoruz da sizin adınız neydi?
Ee, Rahman Şahan.
Tamamdır. Ana adı?
Kamile Şahan.
Tamam. E, baba adı?
Dursun. Soyadıyla söylememe gerek var mı?
E, Şan değil mi zaten soyadı?
Ha, e- evet.
Abi biraz daha konuşursak kaçan manyağın sen olduğunu zannedecekler. Allah aşkına sus artık, bugün beni bitirdin ya.
Oğlum ben manyaklardan çok korkarım lan. Attın beni aralarına.
Abi merhabalar, biz e, psikoloji öğrencileri olarak okulca bir geziye çıktık. Da bizim ekip geri döndü galiba, bizim bir alakamız yok onlarla yani.
Heh, tamam. Kalın burada o zaman. Hastaların ağzını aramam lazım. Gelin benimle bir yardımcı olun.